Ee, bugün yirmi dokuz Kasım.
yirmi dokuz.
elli kere yirmi dokuz Kasım olduğunu tekrar ettik. Bugün yirmi dokuz Kasım. Hayvan gibi bir fırtına var. Fırtına. This.
Saçım. Saçımı da göster.
Evet, üstümüz başımız sırılsıklam.
Evet.
Ee, ciddi. Aa! <laughs> tam, tam üzerine düştü.
Damla düştü.
Gel kenara biraz daha. Burada daha çok var.
Evet.
Her neyse. Ee, şu an metroya <laughs> doğru yürüyoruz. Yine olmadı. Var.
Ben sileyim kamerayı.
Bu videoyu Sinem'e göndereceğim ve Sinem bunu flash belleğine atacak. O da bilgisayarda duracak ve biz yıllar sonra bu videoyu izleyip diyeceğiz ki ooo bak nasıl nasıl falan diyeceğiz.
Evet. Evet. Ne çılgınmışız.
Burada duralım. Burada çok iyi burası.
Evet.
Fotoğraf çekelim. Parmağım basmıyor. Çekiyor mu acaba?
Ben çekiyorum.
Bence o çekiyor.
<laughs>
<laughs> Boşuna bok attım şu anda.
Tamam, beş tane.
Ee, şu anda sırılsıklamız.
İnşallah kulaklığım çalışıyordur diye ümit ediyorum.
<laughs> İnşallah çalışıyordur bu arada. Ama Sinem'in kafasını görmeniz lazım.
Kafam yok.
O bir şey diyeceğim, saçını kessen sana çok yakışır.
Keseceğim zaten.
Önce şapkanı açtım ya, aşırı güzel görünüyordu.
Hayır. Gerek yok.
Her neyse.
<laughs> Sürü fotoğraf çek.
Bunları temizlerim ben eve gidince.
Bak saçım ıslakken kokuyor dediğim gerçekten ıslakken kokuyor.
Sinem'in yanık kabuk.
Gerçekten. Sağlık olsun.
Olsun, ne diyelim. Evet, bugün yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi.
yirmi. Ne? Neyse.
Sırılsıklamız. Bunu eski videoda söylemiştik galiba. Ama sırılsıklamız.
Evet.
Saçlarımız falan çok ıslak. Hatta telefonu kullanıyorum.
Saçlarım.
O kadar ıslak yani.
Evet.
İki dakika yeterli gibi. Neyse, metroya gidiyoruz biz.
Bye.
Elveda video. Bye yap.
Bye.
Maskemi kapatıp bye yapmam lazım.
Ben öyle yapıyorum. Yokum ben.
Şu anda metroya girdik. Ee, ve metroya gelirken son videoyu kapattığımızdan beridir metroya gelirken uçtuk.
Evet.
<laughs> Böyle gir koluma.
Açayım mı?
Şu şekil, şu şekilde savrulduk. Çok riskliydi. Gerçekten çok. Yüksek ihtimalle umarım telefonum, umarım, bak canım, umarım su geçirmiyorsundur. Lütfen geçirme. Gidiyoruz biz.
Bye.
Elveda video.
Gökyüzüne çıktı. Video çekmiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Gel fotoğraf çek.
Sen alırsın videodan.